Bayanların yeni gözdesi olacak güzellik salonu Şehit İlhanlar Caddesi Abdullah Paşa minibüs durakları yerine 3. katta açıldı. Güzellik Merkezi'nin açılışını Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Cemil Erdem, Harput Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Turan Kurnaz, Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Nizamettin Türkoğlu, Bakır Madenliler Dernek Başkanı Yaşar Altundal ve çok sayıda davetli katıldı. Güzellik Merkezi İşletme Sahibi Erhan Eren Yıldız, Elazığ'dan kazandıklarımızı yine Elazığ'a kazandırıyoruz diyerek amaçlarının farklılık yaratmak olduğunu söyledi.
Elazığspor'dan, Elazığ'dan kazandığımızı yine Elazığ'a yatırıyoruz. Bu da değişik bir sektör. Amacımız farklılık yaratmak, öyle söyleyeyim. Hem Suna Hanım'ın deneyimi, onun tecrübesi hem de inanılmaz bir ilgi görüyordu. Daha önce başka iş yerlerinde deneyimleri vardı. Çok teveccüh gördü, çok talep vardı böyle bir kendi yerini açması adına. Bizler de hep birlikte böyle bir yola girdik. İnşallah alnımızın akıyla çıkarız.
Güzellik Merkezi İşletme Sahibi Suna Yıldız verilecek hizmetlerden bahsetti.
Teknolojik cihazlarla çalışıyoruz zaten. İşlev olarak da şu anda ilk etapta lazer işlemi ve cilt bakımı işlemi yapıyoruz. Cilt bakımında da zaten ürünleriyle çalışıyoruz. Hani Türkiye genelinde bir numara cilt bakımı olarak. O şekilde hani bugün Yıldız Güzellik Salonu'nun açılışını yaptık. Hani tüm gelen herkese, tüm halkımıza teşekkür ederiz. Gelen herkesi bekliyoruz. İlgi özellikle lazer işlemi olarak işlemi hani düzgün bir şekilde yaptığınız zaman ve yapan kişi zaten çok önemli. Yani talep çok fazla. Ama dediğim gibi herkes işlemi yapıyor. Ama önemli olan işlemi düzgün yerde, düzgün şekilde yapılması.
Daha sonra konuşan Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Cemil Erdem, Güzellik Merkezi'nin Elazığ'a hayırlı olması temennisinde bulundu.
İstihdama çok katkı sağlayan bir kesimiz. Yani esnaf ve sanatkar deniliyor ama şu anda Türkiye'de 2,5 milyona yakın kayıtlı esnafımız var. Herkes yanında 3 kişi, 5 kişi çalıştırdığı zaman bu 10 milyar, 10 milyonların üzerine çıkıyor. Bu da çok önemli bir şey. Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah utandırmasın inşallah.
Konuşmaların ardından açılış kurdelesi kesildi.
Başkanım gel.
Buyurun başkanım. Sen başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.